Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftada yurt içinde en önemli konu başlığını Merkez Bankası'nın PPK toplantısı oluşturuyor. PPK toplantısı Perşembe günü gerçekleştirilecek. Faiz oranlarında herhangi bir değişikliğe gidilmesi beklenmiyor. Kaldı ki şu anda bankalar arası piyasa ile serbest piyasa arasında oluşan marj farkı da, kurlarda oluşan marj farkı da Merkez Bankası'nın beklemede kalma ihtimalini önemli ölçüde arttırıyor. Dolayısıyla toplantının etki derecesi bugün itibariyle değerlendirildiğinde aslında düşük olabilir gibi görünüyor. Fakat Merkez Bankası zaman zaman da piyasa beklentisinden farklı kararlar alabiliyor. Dolayısıyla Perşembe günkü toplantıda hem faiz kararı hem de toplantı sonrasındaki metinde verilecek mesajlar yakından takip edilecektir. TL açısından baktığımızda Nisan ayı başından bu yana kurların, dolar TL kurunun ya da euro TL kurunun yukarı yönlü bir eğilim sergilediğini görüyoruz ki TL dolar karşısında ayın başından bu yana %1'in üzerinde, Euro karşısında ise %2'nin üzerinde değer kaybına uğramış durumda. Kısa vadede teknik açıdan bakmak şu anki koşullar itibarıyla çok sağlıklı olmayabilir fakat yine de bankalar arası piyasada dolar TL kurunun 19.45 seviyesinin altında kalmasının rahatlatıcı bir zemin yaratacağını düşünüyoruz. Borsa İstanbul'da ise bir süredir endeks 5000-5200 puan bandına sıkışmış durumda. 5200 puan bandı yukarı yönlü kırılmadığı sürece endekste yukarı yönlü denemelerin anlamlı bir sonuca, trend değişimine işaret etmeyeceğini düşünüyoruz ki benzer şekilde değerlendirdiğimizde aşağıda da 5000 puan seviyesini yakından izliyoruz. Bu seviyenin üzerinde kalınması rahatlık sağlamakla birlikte endeksin trend yakalaması için tek başına yeterli bir unsur değil. 5000 puanın altına sarkılması, burada kapanışlar yapılması ise kısa vadede endeksin görünümünü belirgin şekilde bozabilir. Yurt dışına baktığımızda ise bu hafta büyüme göstergeleri ve enflasyon göstergeleri ön planda olacak. Hem Euro bölgesinde hem de Amerika'da gayri safi yurt içi hasıla rakamı açıklanacak. Bunun yanında Fed'in de yakından takip ettiği göstergelerden biri olan PCE endeksini Cuma günü izleyeceğiz. Dolayısıyla hem enflasyon dinamiklerinin hem de büyümeye dair göstergelerin ne yönde seyrettiği, özellikle de Fed'e dair beklentileri şekillendireceği için piyasalara bu hafta yurt dışında yön verme potansiyeli taşıyor. Yurt dışında bu hafta ikinci çeyreğe nasıl başlandığına işaret edecek önemli göstergeler de var. Bu kapsamda Amerika'da bölgesel imalat endekslerini takip edeceğiz. Tabii ki bu veriler büyüme rakamlarını ve PCE endeksinin gölgesinde kalabilir ama en azından ikinci çeyreğe nasıl başlandığını göstereceği için yakından takip edilecektir. Tek başına verilerin önemli bir etki göstermesini, piyasaya yön vermesini beklememek gerekir ama büyüme endişelerinin ön planda olduğu içinde bulunduğumuz dönemde piyasalarda bu veriler hareketlilik yaratma potansiyeli taşıyor. Bu kapsamda bugün Richmond Fed Endeksi ve Dallas Fed Endeksini takip edeceğiz.
Amerika'da ilk çeyrek bilançoları gelmeye devam ediyor ki bu hafta yoğunluğu belirgin şekilde artış gösterecek. S&P 500 şirketlerinin yaklaşık %35'i bilançosunu bu hafta açıklayacak. Piyasa değeri açısından baktığımızda ise bu şirketlerin piyasa değeri toplam piyasa değerinin %42'sini oluşturuyor. Dolayısıyla bu hafta özellikle Amerika'da yurt dışında şirket bazlı hareketliliğinde yüksek seyrettiği bir hafta olabilir.
Piapiri, piyasanın piri.